Yaklaşımım şu, paket programcılık yerine tekil konu masaya yatırma, bence İslam aleminin e, takip etmesi gereken metot olması lazım. Paket programcılık şudur, falanca bir kişiyi bulursunuz, sizin tarikatta şeyhinizdir, işte Şafi gibi bir mezhep imamıdır, maturidir itikada. O ne derse desin, bütün konuları birden Şafi'den alırsınız. Evet. O Allah'ın özel bir korumasında şahısmış gibi. Hmm. Bu paket programcılık. Tekil konu masaya yatırmaysa şudur. Mesela itikadi meseleler mi var? Nedir? Allah'ın sıfatları aynı mı gayrı mı gibi tartışma. Açar bakarsınız. Şafi ne demiş, mutezile ne demiş, Kur'an ne diyor? Hep beraber bu Kur'an yorumları düşünür karar verirsin. Abdest konusunda bakarsınız Şafi ne diyor, Hanefi ne diyor, Caferi ne diyor, ben ne diyorum, Mehmet Okuyan Hoca ne diyor, e, Diyanet İşleri Başkanı ne diyor? Hepsine bakarsınız kararınızı oluşturursunuz. Kadın sünneti var mı yok mu konusunda masaya yatırırsınız. Mürtet öldürülebilir mi öldüremez mi? Bu nedir? ...ben niye birinin komple konusunu paket program olarak alacağım? Ebu Hanife'ye bağlı talebeleri... ...Ebu Muhammed, Yusuf... ...paket programcı mıydılar Muhammed ile Ebu Yusuf? Hayır. Onlar her biri çatır çatır tartıştılar Ebu Hanife ile. Bir sürü konuda muhalefet ettiler Ebu Hanife'ye. E Şafi falan Ebu Hanife'yi duyduğunda... ...ben Hanife'yi takip edeyim dedi? Hayır ne yaptı hatta en ağır ifadelerle Ebu Hanife'yi suçladı diğerlerinin birçok konuda şey olmayla bir sürü konuda onlara muaz onlara karşıt geldi. Yani biz bir kere bu paket programcı zihniyetten kurtulursak bence teker teker konulara yatırmak birçok kimseye zor gelebilir ama bence doğru metot bu. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi mesela burada doğdun diyelim. Örnek. Hı hı. İşte diyelim burada doğdun Sünni'sin. İşte sünni olduğunu zannediyorsun ya da belki hani sünniliğin bile ne olduğunu, sünni varlığını bile eminim hani 30 yaşına gelmiş ve hiçbir fikri olmayan insanlar da var. Son derece de doğaldır. Bunu öncelikli olarak bakmaz, etmez. Ha, İran'da doğarsın mesela. Orada da işte Şii doğum yani böyle bir bir gün farkı varıp da Evet ben Şii olmayın, olmalıyım ve Şii olacağım diyen insan Bakın, ya da ben Sünni olmayan Sünni olacağım diyen bir insan yok. Kur'an'ın hangi coğrafyada doğduysan ya da nasıl bir ailede doğduysan hani mezhebini de sanki o belirliyor. Kur'an'ın bize bulduğu iki o, tane etiket var. Biri Müslüman etiketi, biri de mümin etiketi. Bence biz bu etiketlere sahipken paket program olarak hiç kimseyi kabul etmeden fakat o paket programları ortaya koyanları da belli dönemde yaşamış Kur'an'ı yorumlaması kale alınacak alimler olarak kabul ederek karşımıza koyarak pekala görüşümüzü oluşturabiliriz. Paket programcı bir şekilde bir mezhebe bağlanmak işte hocamın dediği gibi sanki o kişiye de Allah bir olay vermiş Şafi'ye. O ne derse desin doğruymuş gibi ben kabul ediyorum gibi inancı oluşur. Paket program olarak bir kişi hiç hata yapmaz gibi niye ben komple ona bağlanayım? Yani bunun temel mantığı ne olabilir? Kur'an'ın neresinde böyle bir şey geçiyor? Böyle bir şey yapmamış. Peygamberden sonra gelecek bir insana yapmamız gerekiyor. Ve şu anda dikkat edin bu mezhepçi mantık Orta Doğu'daki bölünmelerin en büyük sorunu işte Şii olanlar ayırıyor Şii olanları katlediyor ehli sünnetin içinde de belli bazı görüşleri olanları bilmem ne işte falanca tasavvuf bilmem ne onları alıp katletmeye kalkıyor diğer şeylerini yapmaya kalkıyor yani bu mezhepçi yaklaşım Müslümanların arasını böyle birbirinden öldürmeye getiriyor. Ha bu demek değildir ki biz teker teker konuları tartışmayacağız. Ama teker teker konuları tartıştığınızda dikkat edin. Siz kendinize yeni bir etiket bulmuyorsunuz. Yanınızdakinle kendini belli paket program üyesi olmakla ayrıştırmıyorsunuz. Ben birçok konuda Mehmet Okyan hocama katılırım ama katılmadığımız birbirimize konularda çıkar. Katılmadığımız bir konuda da diğerine katılabilirim. O da yani yanındakine. Bu şekildeki bir şeyde siz paket programlar şeklinde insanlarla yan yana gelmekten kurtuluyorsunuz. Çünkü sizin için toplam olarak bir paketi takip eden güruhlar olmak yok. Teker teker konular var. O konularda da bir Kur'an iki akıl süzgecinden geçirerek e, bunları Şimdi ben... Mezhep, Mezhep noktasında Pelin Hanım. Evet hocam. Sadece doğduğumuz yöre veya aile mezhebimizi belirliyor öyle doğmuş oluyoruz gibi ifade ettiniz doğru haklısınız yani ben daha ilerisine gidiyorum yani Türkiye'de veya şimdiki İslam coğrafyasında değil de diyelim ki Hindistan'da doğsaydı bir arkadaş veya Güney Afrika'da bir yerde doğsaydı insan nerede doğacağının kararını kendisi vermiyor orada doğsaydı ne olacaktı biz kendi tercih etmediğimiz şeylerle övünemeyiz böyle bir hakkımız yok dolayısıyla bir adam Müslüman doğar. Müslüman olabilecek şekilde Allah her insanı yaratmıştır. Elbette öyledir. Ama doğduğunuz coğrafyalar, eğer farklı kültürlerin coğrafyaları ise Allahu Teala kimi nerede yarattıysa ona oraya göre bir soru soracaktır. Yani kime ne kadar nimet verdiyse sorusunu ona göre soracaktır. Bu arkadaşlar Müslüman nasıl Müslüman oldum diye bir soru sorabiliyorlar mı? Eğer bu coğrafyada doğmasalardı Mesela Vatikan'da doğsaydı Müslüman mı olacaktı? Ya. Veya işte Meksika'da da olsaydı Müslüman mı olacaktı? Yani burada doğmayı şans görüyor. Peki burada doğmayanın ne günahı vardı? Niye o orada doğdu? ...orayı tercih edemedi... ...Allah onu daha peşiyle suçlu mu yaratmış oldu? Böyle bir adalet olabilir mi? Sonra öldükten sonra da herkese... ...standart aynı soru sorulacak. Hayır öyle değil. Allah kime ne kadar imkan verdiyse... ...o kadar soru sorar. وَلَاكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ Size ne kadar ne verdiyse... ...imtihanınızı öyle şekillendirecektir. İnsan mezhepli olabilir. Ama... ...buradaki bütün sorun... ...mezhepçi olma sorunudur mezhepçilik yapmak problemdir. Mezhepli, e, el sünnet mezhebindeniz. Ehl-i sünnet mezhebin ehl sünnet tek hak budur, başka hak yoktur dediğiniz zaman işte öbürünü düşman ilan ediyorsunuz. Öbürü de sizi düşman ilan ediyor. Bir karikatür görmüştüm, işte bu Suriye'deki olayların anlatıldığı bir dönemde, işte iki tane adam geliyorlar birine silahları doğrultuyorlar soruyorlar e, sünni misin şii misin hmm. adamda silah doğrultanlarda bir emare yok bir belirti yok <laughs> ne olduğunu görmüyor ya, El sünniyim dese adam şii ise gitti şiiyim dese adamlar sünni ise gene gitti İsimi demiş ki ben hristiyanım demiş <gülüyor> <gülüyor> Heh, hristiyanım deyince kurtulmuş oluyor <laughs> yani yazık günah değil mi bu ümmeti bu hale getirmek mezhepçi kav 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 kafanın ürünü değil mi benim mezhebim var ben uygulamada hanefiyim itikaden de diyelim ehli sünnet e bu herkes öyle ama biz mezhepçi davranamayız başka görüşler de var bunlar neticede mezhepleri de Şimdi şahıslara nispet ettiğimiz bu mezheplerin sahipleri mezhep kurmak diye bir iddia ile ortaya çıkmamışlar. Dini meseleleri yorumlamışlar. Sonra gelenler bu yorum doğrudur demiş. Onların peşinden gitmişler. Sonra oluşmuş bunlar. Adam İmam-ı Azam'ın mezhep kurmak diye bir derdi yoktu yani. Sonra talebeleri ona nispetle işte bir hanefilik diye bir isimlendirme yapmışlar. Diğerleri de başka. Sonra bunlar dört taneden ibaret değil. Kim dedi dört tane olduğunu? Çok daha fazla. Onlardan önce e yani ya, İmam-ı Azam neticede 150 yılında vefat etmiş. 150 yılına kadar arada geçen o 150 yılda millet mezhepsiz mi gitti yani? Onların da görüşlerine itibar ettiği insanlar onların mezhebi durumundaydı. Sayıyı dörde indirgemek diye bir şey söz konusu değil. Biraz empati yapsınlar. Bir de, ya şeyi de bir, bir izleyicimiz şey diye sormuştu.